Hepinize merhaba, bugün sizlerle web oyunların yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hobo oynayacağız. Hobo hapishanede mi neymiş? Hapishaneden kaçış herhalde. Oynayalım bakalım nasıl şeyler olacak. Nasıl? Oha. Başlayışı bile çok süper bence oyunun. Ben bunu eskiden oynamıştım. Acayip güzel. Ace alacağım çünkü zor oyun. Ne yapıyorsun sen? Lunch time. Oha. Neden sıçtın diyor oraya. Süper. Anladım. Tamam. Double tap. Run. P pause. Tamam. Süper lan bu oyun. Koş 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 koş. Sen kime tükürük atıyorsun lan? Ha? Aa, ses ediyordu değil mi? <laughs> Süper tükürüyor. <laughs> Kusuyor, sıçıyor üstüne sıçıyor. Bana mı vuruyorsun lan sen ha? Hı. Ha. Şşş, kaç kişi saldırıyorsunuz siz? Sen kimsin? Ha, bunlar güvenlik. Gel, senin de ağzına sıçtın çocuk. Çocuk sen kimsin? Hı? Tipine saydın. Gel gel, seni ananı satacağım, seni ananı satacağım. Senin ananı satacağım abi, ben kimim biliyor musun? Hobo hobo. Hobo'yum ben. Dünyanın en pis ne oldu lan? ASD. Ana yaşıyor. ASD. Tamam. Gidelim hemen biz. Oha, adamı dövüyorlar. Ha, düşelim abi üstümüze bak. Hop, üşüdün de. Çok güzel oyun ya. Aman tanrım. Çok güzel oyun.
Sıçarım ha suratına bak senin. Ağzına sıçarım, ağzına kusarım senin ha. Sümük atarım sana ha. Ah, bir de arkadan moruk vuruyor. Moruk sen kime karışıyorsun? Ben kime biliyor musun? Ben mahallenin... Ben nere... Abi koş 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 koş. Bunlar beni arasını... Arada beni dayıyorlar, bana dayıyorlar. Şşş, ben kimi biliyor musun? Ben Ustura Kemal, senin haberin. Oğlum bak. Oha. Oha, bana dalma. Dünyanın en pislik adamı bu. Bana vurma. Hı. Gel hani. Sıçarım senin suratına. Bir de sıçarken kan çıkıyor, nasıl bir şeyse. Galiba çok zorluyoruz. Sıçarken çok zorluyoruz. Bunlar yine beni aralarında aldılar. Oğlum siz kimsiniz? Siz kimse mi? Ha? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, oha, combo yaptım şu an. Sen kimsin abi? Sen. Sana combo yaparım ha. Şşş. Çok eğlenceli oyun. Canınız sıkıldığında, oynayacak bir oyun kalmadığında bunu oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun bana göre. Size combo atarım bak, işerim suratını. ASD as. As as mı? Böyle mi? ASD as as. Çok güzel. Bu oyun çok güzel. Ben şu an aşık oldum. Şu ana kadar gördüğüm web oyunların en güzeli bence. Site oyunlarından. İnternet oyunu. Abi bana öyle kussa ben ölürüm lan. Bana mı atıyorsun ha sen ha? Ha? Şşş, mahalle kavgası boşaldım. Kaç. Hı. Bana bakıyor, tipe bak Allah. Yeni doğmuş insana benziyor.
Çok güzel. Klavyeyi kıracağım şu an. Tamam tamam tamam, adam beni dövüyor. Adam beni konuşuyor. Abi abi, bu adam çok güçlü. Bana kafana fırlatıyorsun. Ben senin ağzına sıçıyorum ha. Hemen geliyorum abi. Gel abi, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun amca? Amca sen ne yapıyorsun orada amca? Arkadaş sen nereye gidiyorsun? Şşş. Çok iyi oynuyorum bu oyunu. Bunu al. Tamam. Bu adam beni gebertir kesinlikle. Çok güçlü. Bana mahalle kavgası mı istiyorsun sen ha? Pezevenk. S A S A. Ne sıçıyorsun? S A S A. S A S A. S A S A. S A S A S A S A S A S A S A S A S A S A S A.
<laughs> Adam sıçarken gözlerinden şey geliyor. Hayır, şunu ver. Heh. Şu alttakini al, alttakini. Hayır, alttakini al, alttakini. Adam <laughs> hümkürüyor hümkürüyor. Bismillah, bakayım kaç dakika olmuş. 9 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benden bu kadar. Bir dahaki web oyunlarından görüşmek üzere. Devamını gelmesini istiyorsa abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olun. Abone olun. Facebook sayfamı beğenin. Facebook sayfam aşağıda. Hemen beğenin. Benden bu kadar. Bay bay. Görüşmek üzere.